Arkadaşlar geldim, kazanım testini beraber çözüyoruz. Şimdi geldim e, x eksi iki bölü mutlak x eksi iki artı x'in grafiği e, biçiminde tanımlanmış mutlak fx'i soruyor arkadaşlar bana. Şimdi bak öncelikle şu mutlak fx'i bir yazayım mı? O zaman bu mutlak değer içerisinde x eksi iki bölü mutlak x eksi iki sonra artı x. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu içerideki e, fonksiyonun kritik noktasını bulmak için sıfıra eşitledim. X eşittir iki dedim. Sonra da o zaman dedim ki ben bunu bir ikinin sağında çıkarayım, bir ikinin solunda çıkarayım hocam. ikinin sağında ben buna bakarken. Şimdi içerisi pozitif mi? Buranın içerisi pozitif. O zaman ben bunu x eksi iki bölü x eksi iki artı x diye çıkardım. Büyük bir mutlak var dışında. Bu da arkadaşlar şöyle mi oldu? Mutlak değer içerisinde x artı bir oldu. Şimdi bak ben şimdi ikinin sağındayım ya. ikinin sağında olduğum için arkadaşlar bu mutlak değer x artı birin içerisi pozitif. Dolayısıyla bu aynen çıktı. O zaman bu ikinin sağında ben x artı biri çizeceğim. Yani normalde ben x artı biri nasıl çizerim? Y eşittir x artı bir. Y'ye sıfır verirsem x'e eksi bir gelir. X'e sıfır verirsem arkadaşlar y'si bir gelir. Bak ben bunu normalde şöyle çizerim o zaman. X'imi eksi bir seçerim. Y'mi de arkadaşlar bir seçerim. Şöyle çizerim. Ama bu sefer neredeyim? ikiden sonra ikinin sağında çizeceğim bunu. Bak ikiyi şuraya koyayım arkadaşlar. ikiyi buraya koyayım. iki için açık olacak zaten. O zaman şöyle bir şey oldu bak. ikiyi şuraya koydum. iki için açık aralık. ikinin sağında ben bunu şöyle çizdim. ikinin sağında çizdiğim zaman arkadaşlar bu arada şurada ne geliyordu arkadaşlar? Şurada üç geliyordu değil mi? X artı birdi fonksiyonum. üç şurası da üç oldu. Sonra geldim ikinin soluna geçtim. Arkadaşlar ikinin sonunda bu x eksi iki. Şurası ise eksi x artı iki. Değil mi? Negatif çünkü içerisi. Eksiyle çarpıp çıkardım artı x. Bu da ne oldu arkadaşlar? Mutlak değer içerisinde x eksi bir oldu. Şimdi bunu, burası da arkadaşlar ben ikinin solundayım ya, bak burada işler biraz karışacak. Şimdi ben ikinin solunda olduğum için şurada bir renk değiştirelim arkadaşlar. Normal siyahımıza geçelim. Şimdi bak x eksi bir kritik noktam ne arkadaşlar? bir. Şimdi o zaman ben diyeceğim ki şurayı birden bir böleyim. Bak bir bir ile iki arasındayım. bir ile iki arasındaysam içerisi arkadaşlar pozitif ve ben bunu aynen çıkarırım. X eksi bir olur. birin soluna geçtiğim zaman içerisi negatif, o zaman eksi x artı bir olur. O zaman bir ile iki arasında x eksi biri çizmem lazım. Bak x eksi bir normalde nasıl çizerim? Y eşittir x eksi bir derim. X'e sıfır verirsem y'si eksi bir gelir. Y'ye sıfır verirsem x'i bir gelir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar x'i bir, y'si eksi bir ya normalde şöyle bir şey çizecektim. Bunu sadece bir ile iki arasında çizeceğim arkadaşlar. Şimdi o zaman bak birden sonra şöyle devam ediyor. Tam arkadaşlar şurası bir derim. bir derim ve bir ile iki arasında şöyle bir şey çizerim o zaman. Bir tabii arkadaşlar burada bir koyunca ne olması lazım ama sıfır olması lazım. Değil mi? Aralıkta da şöyle bir şeyler olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman geldim. Bir de eksi x artı biri çizeyim. Eksi x artı biri ise arkadaşlar birin solunda çizeceğim. Bak şimdi bunu da arkadaşlar şuradan y eşittir eksi x artı bir ya. X'e sıfır verirsem y'si bir olur.
Y'ye sıfır verirsem arkadaşlar bu sefer x'i e, bir olur. Değil mi? O zaman arkadaşlar bak x'i bir, y'si bir. O zaman bunu da şöyle çizeceğim. Şimdi arkadaşlar birin solunda olduğuma göre bu sefer birin solunda olduğuma göre sadece birin solunda çizeceğim. Şurası da bir olacak. Arkadaşlar bak buna baktım. Bu bayağı güzel oldu ama şurası tam üçe gitmiyor bu arada. Şurası şurada bitiyor değil mi? Bak o da arkadaşlar hangi şık? D şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Y eşittir gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Arkadaşlar bak y eşittir gx, y eşittir fx. Şimdi <laughs> fx siyah olanmış, gx de pembe olanmış. Bak arkadaşlar şimdi ben gx'e bakıyorum. Bak gx'e bakıyorum. Gx'in x ekseninin üstünde kalan kısmı x ekseninde kalsın. Şimdi bak arkadaşlar şuradan baktığım zaman bak sanki fx'in şu altta kalan kısmını yukarı çıkarmışım. Bak şuradan bakıyorum mesela altta kalan şu kısmı yukarı çıkarmışım. Şurada da bakıyorum altta kalan bu kısmı da yukarı çıkarmışım. Ama yukarı çıkarırken bak mesela şunu ne yapmışım arkadaşlar? Sağa doğru ötelemişim. O zaman ben bir kere yukarı niye çıkarırım? Bu mutlak değer içerisinde fx olduğu için. Sağa ötelersem de x'i ne yaparım arkadaşlar? Ne kadar ötelediysem x yerine o kadar x eksi a yazarım. Bak bu da hangi şık arkadaşlar? C şıkkı. Bak mutlak değer bu eksi iki aşağı indir demek. Artı üç yukarı direkt taşı demek olmaz. Bu sola taşı demek. Bu da üç birim aşağı indir demek fx'i. Aşağı indirme yukarı çıkarma yok. Sadece yukarıya simetriğini almışım. Sonra ötelemişim arkadaşlar. Şimdi geldim. Mutlak fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Tamam arkadaşlar, bu mutlak fx buysa gx fonksiyonu biçime tamamlandığına göre g içerisinde g eksi iki. Bak bana sorulan soru g içerisinde g eksi iki. Arkadaşlar öncelikle g eksi iki. Şimdi ben g eksi iki için x yerine eksi iki yazacağım. Şimdi x yerine eksi iki yazacağım ama hangi fonksiyonda yazacağım? Şimdi ben x yerine eksi iki yazdığım zaman bak f eksi iki sıfırdan küçük mü acaba? F eksi iki sıfırdan büyük eşit mi? Bütün olay bu. Şimdi arkadaşlar bak eksi iki şurada. Bak eksi iki verdiğim zaman, eksi iki verdiğim zaman şimdi buradan şunu görüyorum. Burada eksi iki koydum ya, mutlak değer içerisinde f eksi ikinin yukarıda olduğunu görüyorum. Şimdi mutlak değer içerisinde f eksi iki yukarıda ama acaba benim fx'im normalde f eksi ikim neydi? Bak f daima azalanmış. Şimdi ben mutlak fx'te bunun e, altta kalan kısmı yukarı taşıdım. Şimdi bunun daima azalan olması için arkadaşlar şurasında o zaman şöyle devam ediyormuş normalde. Normalde böyle devam ediyormuş. Ben bunun simetrini yukarı almışım mutlak değerden ötürü. Bak böyle çizersem siyahla gösterdiğim gibi gerçekten de daima azalan olur. O zaman arkadaşlar f eksi iki normalde de buradaymış. Yani pozitifmiş. Demek ki ilk başta burada çalışacağım. Burada o zaman x yerine eksi iki yazarsam arkadaşlar şöyle mi oldu? Eksi dört eksi yedi. O zaman g eksi iki eksi yedi buldum. O da ne oldu? G eksi yedi. Arkadaşlar bak şimdi.
G eksi yedi için nerede çalışacağım? Arkadaşlar şurayı yanlış yaptık. Bak şöyle g eksi iki, e, pardon f eksi iki pozitif. Pozitif olduğu için şurada çalışmam lazım. Şunu yanlış hesapladım arkadaşlar. O zaman bak e, g eksi iki ne oldu arkadaşlar? F eksi iki sıfırdan büyük ya normal halinde. Çünkü f'in grafiğini biz şu siyah olarak göstermiştik. O zaman buradan da arkadaşlar eksi ikinin karesi eksi eksi iki. Yani bu da dört artı ikiden altı oldu arkadaşlar. altı değil mi? O zaman arkadaşlar bana şimdi ne lazım? Şunun yerine altı yazarsam g altı lazım. Şimdi bak altı yazacağım ama x yerine. Acaba şurada bakacağım ki f altı, f altı sıfırdan küçük mü? F altı sıfırdan büyük eşit mi? Arkadaşlar altı da şuralarda bir yerde. E bakıyorum aşağı gidiyor. Yani sıfırdan küçük. O zaman sıfırdan küçükse şurada çalışırım arkadaşlar. O da iki çarpı altı eksi üçten cevabım ne oldu arkadaşlar? dokuz oldu dedim ve geçtim. Şimdi grafiği hangisidir diyor. Arkadaşlar bak bir kere bu grafik <coughs> orijinden geçecek. Hepsi zaten orijinden geçiyor. Bak sonra şu diyor ki mesela şu şık diyor ki eksi bir koyarsan sıfır olur. Bak eksi bir koyarsam şöyle mi oldu arkadaşlar? Eksi eksi birin karesi. Bu da ne oldu arkadaşlar? bir eksi birden sıfır. Gerçekten de eksi bir koyunca sıfır. Sonra bir de bir koyayım bak bir eksi birin karesi. E bu da sıfır. Arkadaşlar o zaman bir koyunca da sıfır olmalıydı. Bak burası bir koyunca yukarı gidiyor gitti. bir koyunca sıfır eksi bak bu ise eksi bir koyunca yukarı gidiyor gitti. Bu da arkadaşlar bak eksi bir koyunca yukarı gidiyor gitti. Eksi bir koyunca sıfır olmuş, bir koyunca sıfır olmuş, eksi bir koyunca sıfır, bir koyunca sıfır. Bak fark ne? Mesela bu diyor ki bir bölü iki koyarsan pozitifsin diyor. Bu bir bölü iki de negatifsin diyor. Gel bir bir bölü iki koyayım. Bak mutlak değer içerisinde bir bölü iki eksi bir bölü ikinin karesi. Bu da arkadaşlar bir bölü iki eksi bir bölü dörtten bak bu da ne geldi arkadaşlar? bir bölü iki yani pozitif. O zaman cevabımız C şıkkıdır deriz ve testi bitiririz arkadaşlar.